Ecem'cim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Misafirlerine ne hazırlıyorsun?
Vallahi salep yapacağım kızlara. Bugün değişik bir şey olsun o sunumlardan sonra. Şöyle sıcak sıcak bir içimizi ısıtsın.
Bence çok iyi düşünmüşsün.
Aynen.
Salebi gerçekten kendin mi yapacaksın?
Zamanımız mı var Allah aşkına? Kendim yapayım dedim ama olacak iş değildi. Yani hazıra kaldık. Yapacak bir şeyim yok.
Direkt gidip marketten aldın yani.
Aldım. Ya hazır portakala mum dikmektense iyidir yani. En azından bir işimize yarayacak, içeceğiz, içimiz ısınacak.
Bence bu soğuk havalarda ikram edilebilecek en güzel şeylerden biri salep.
Aynen öyle. Ben de zaten çok seviyorum.
Hem senin için de epey kolay bir ikram. Sütü ısıttıktan sonra hazır.
Şu an bir tek işimiz o. <laughs> Sütü ısıtacağım.
Aslında tencereyi büyük ocağa alsan daha hızlı olur.
Dibi tutarsa diye korkuyorum.
E başındasın zaten. Neden dibi tutsun ki?
Şunu alayım ya. Haklısın galiba.
Bak şimdi sütümüz nasıl hızlı kaynıyor.
Bakın bakayım.
Sen şimdi onu bunu bırak da bugün final günü. Sence nasıl geçecek?
Vallahi final, ben çok heyecanlıyım. Hak edeceğim, böyle puanları vermeyecekler, ona eminim de.
Vallahi bütün gelinlerimiz böyle söylüyor ama bence pozitif düşünelim, pozitif olsun.
Hiç zannetmiyorum. Dün Seda'nın evi bence iki puanlık değildi yani. Zaten herkes de görecek. Aynı şey benim için de geçerli. Ben onlardan bir şey beklemiyorum yani. Ya bir de dün şey muhabbeti oldu işte, anlaşıyorlar falan diye. E Beyza ile de Ayşenur iki puan verdi. Ben orada niye demedim bilmiyorum. Aklıma gelmedi herhalde. Siz de mi anlaştınız, iki verdiniz? Kıskanıyorlar ya.
Kıskandıklarına emin misin?
Kıskanıyorlar. Bunun başka bir açıklaması yok.
Ama Beyza Nur da sizin için aynı şeyi düşünüyor. O da onlar beni kıskanıyor diyor.
Ay neyini kıskanayım ya Allah aşkına. Yani vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Böyle sinirim geliyor, sinirden konuşamıyorum.
Vallahi Ecem, bugün sessizliğini bozman ve evini savunman gerek.
Ya onları böyle içimden cevap vermek bile gelmiyor ama. Ya normalde sakin bir insanım ama böyle sinirlenince kalplerini çok kötü kıracağım, ondan korkuyorum. Bir de misafirlerim bugün. İnşallah böyle sakin sakin biraz bir atlatırız.
Açıkçası ben senin çileden çıkacağını pek düşünmüyorum.
Ya vallahi bilmiyorum, her an her şey olabilir ama işte yapmamam lazım. Sonuçta özel misafirlerim var. Bakacağız, o ana bağlı.
Biz sohbet ederken süt kaynadı galiba.
Kaynadı, dumanı çıkıyor. Oldu.
O zaman ben salona geçiyorum. Sen de ikramlarını hazırlayıp gelirsin.
Olur, tamamdır.
Aslanım bir de Şubat on dokuz birinci evlilik yıl dönümümüz oluyor. Onda da seni çok şaşırtacağına şaşırtacağım dedi.
Onun hediyesi.
Ben de onu dört gözle bekliyorum.
Aa.
Ne yapacak acaba?
E biz de bekliyoruz artık.
Biz de bekliyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şaşırmak var, şaşırmak var.
Evet.
Acaba bizi nasıl şaşırtacaksın Recep? Zaten dün bizi yeterince şaşırttın. Aşkım sen ne yapıyorsun? Bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana salla.
Abi.
Kıvır çevir, evir çevir salla. Allah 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 Allah.
Ay ben bu hafta gerçekten çok güldüm, çok ağladım. Böyle değişik bir şey oldum ya.
Evet ya, çok güzel bir haftaydı.
Ama çok güzel bir hafta geçirdim.
Şuradan uzat hayatım.
Ben alayım mı?
Çocuklar deli oluyor seni nereden çekeceğim diye. Ay salep mi yaptın sen?
Evet.
Aa, çok iyi fikir.
Diyeceğim, tabaklar var, bardaklar yok.
Bizi unuttu herhalde.
Ah
Benim
Al hayatım al.
ah.
Yok, afiyet olsun aslanım.
sehpam bile yok.
Ah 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 ah.
Kafa gitti yavrum benim. Hadi git gel.
Ecem yine konuşmuyor.
Ecem evet ya. Ne yapacağız Ecem'e?
Ya gülüyor ya ağlıyor, başka bir şey yok aslanım. Haftayı böyle bitirdi.
Duruşu böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Hakikaten benim her hafta bu gelinlerim gerçekten çok tatlı ya. Bak hepsinin ayrı özelliği güzel. Bak bu da kontrol frik hemen düzenledi, dizayn etti. Çak çak çak.
Başak Burcu olmak.
Başak Burcu bak nasıl belli oluyor.
Başak Burcu gerçekten böyle oluyor. Benim de arkadaşlarım var aynı böyle.
Gerçekten biz bir aileyiz. Gelin evine katılmak isteyenler gelin evi sayfasına da lütfen yazsınlar. Seve seve birlikte böyle bir hafta geçirelim.
Evet.
Kesinlikle bu deneyimi yaşamaları lazım.
Gerçekten ama böyle renkli, güzel, neşeli, yani her duyguyu yaşayabileceğimiz bir platform burası.
Aynen.
Evet aslında.
Bakın gün geliyor, gel hayatım.
<laughs> Yani
Gün geliyor, gel hayatım. <laughs> Gün geliyor, ben onları gülümsetmek için elimden geleni yapıyorum.
Evet.
İşte böyle geçirip gidiyoruz.
Ekranda izliyordum böyle hani bakıp kalıyordum diyorum bir gün acaba ben de çıkar mıyım? <laughs> Ama ondan sonra katıldıktan sonra çok daha farklı bir şey olduğunu gördüm.
Eğlendin mi?
Çok.
Güzel anılar birikti değil mi?
Herkes tatması gerekiyor
Evet.
Gerçekten.
kesinlikle. Çünkü çok doğal bir ortam var.
Gerçekten.
Sizin böyle gelmeniz bile bizi çok mutlu etti
Özellikle benim evimde
Ya
yani.
Aslanım benim evimde
Ciddi
sizi yerim ben.
daha çok evlen,
söylüyorum.
şöyle koysan
eğlendiğimizi
Ver aşkım.
sakıncası yok.
düşünüyorum kendi evimde.
Ha.
Sizi çok güldürdüm. Çok neşeliydik.
Ve ya heyecanlı ya.
Sen bir panik misin?
Bugün kendi günüm.
Sen hiç belli olmuyor.
Belli etmiyorum.
Eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Salebimizden içelim. Ay bu tarçın inşallah genzimize kaçmaz ha. Güzel. Annem mi yaptı yoksa sen mi yaptın, itiraf et.
Ben yaptım ya.
Hani hazır kutudan mı?
Yok ben yaptım.
Mahlep mi koydun da hani böyle pişirdin?
Ya hazır ya.
Ha.
O, o nasıl bir gülüş?
Yalan söylemeyi beceremiyorum. Hazır yani.
Ama bir şey söyleyeyim. Süte zaten aktarlarda satılan bir bunların bir tozu vardı eskiden. Rahmetli anneannem yapardı.
Evet.
Böyle mahlep mi sahlep mi? Öyle bir ismi vardı. Onlar atar kaynatır falan.
Aynen.
Ama bunun tadı çok güzel. Hangi markaysa iyiymiş.
Evet.
Aferin, güzel markası.
Elimin tadı, elimin tadı.
Evet, nasıl buldunuz hanımlar?
Kış ayına yakışmış bence
Çok güzel aslanım. Aynen.
Aynen.
aslanım Salih, değil mi?
Değil mi?
Kış ayına yakışmış.
Farklı bir düşünce.
Ben sevdim.
Vallahi geçen sezon hiç görmüyorduk. Bu sezon böyle bizi gelinler şaşırtmaya devam ediyor.
Ben sevdim.
Sizin de efendim değişik sunumlarınız varsa lütfen o kişiler de bize fotoğraf göndersin, yayınlayalım, gelsinler, paylaşalım. Hayat paylaşınca güzel diyoruz ve bence artık salon yorumuna geçelim diyorum.